Denetimli serbestlikte bir hata yaptınız ve şu an aklınızda eminim tek bir soru var. Hapse girecek miyim? Biliyorum bu çok büyük bir korku. Ama durun. Önce derin bir nefes alın. Çünkü o korktuğunuz süreç var ya, öyle bir anda pat diye işlemiyor. Gelin şimdi bu korkunun üzerine bilgiyle gidelim, olur mu? Belki atmanız gereken o imzayı unuttunuz, belki de çok önemli bir seminere katılamadınız ya da izniniz olmadan şehir dışına çıkmak zorunda kaldınız. Şu anki o panik halinizi o kadar iyi anlıyorum ki, aklınızdan geçen eyvah her şey bitti mi, polis şimdi kapımı çalar mı gibi sorular var ya, işte hepsini şimdi burada birlikte cevaplayacağız. Tamam, hadi başlayalım. Unutmayın ki hukuk sistemi bir bilgisayar programı gibi anında oyun bitti demez. Belli adımlarla, prosedürlerle ilerler. Yani bir hata yaptığınızda sistem hemen en kötü senaryoyu devreye sokmaz. O yüzden korkmak yerine süreci anlamak size en büyük gücü verecek. Şimdi bu adımlar neymiş tek tek tane tane inceleyelim. İşte önümüzdeki yol haritası bu. Bu 6 bölümü bitirdiğimizde kafanızdaki o bulanıklık dağılacak, durumunuzu çok daha net görecek ve ne yapmanız gerektiğini tam olarak bileceksiniz. Hadi o zaman ilk olarak en çok hangi hataların yapıldığına bir bakalım. Çünkü kendi durumunuzu bu genel resim içinde bir yere koyabilirseniz o panik duygusunu azaltmanın ilk adımını da atmış olursunuz. Bakın, bunlar en çok karşılaştığımız senaryolar. İmza gününüz belki aklınızdan uçup gitti veya katılmanız gereken o eğitime bir türlü gidemediniz. Belki de denetim memurunuzun bir talimatını yerine getirmeyi atladınız. Bilin ki bu hatalar sıkça yaşanıyor ve sistemin tam da bu tür durumlar için öngördüğü bir işleyişi var. Peki diyelim ki bu hatalardan biri yapıldı. Sonra ne oluyor? Yani o çarklar nasıl dönmeye başlıyor? Unutmayın, hukuk bir otomasyon sistemi değil, bir prosedürler bütünüdür.
Ve işte herkesin aklındaki o milyon dolarlık soru. Cevabı büyük bir ihtimalle hayır. Bir ihlal yaptığınızda kapınıza anında polis gelmez. Onun yerine daha yavaş işleyen bürokratik bir süreç başlar. Gelin şimdi o sürece mercek tutalım.
İşte burası çok önemli. Süreç tam olarak şöyle işliyor. Yönetmeliğin 44. maddesi der ki sizin o kaçırdığınız imza falan önce bir sisteme düşüyor, sonra dosyanıza bakan vaka sorumlusu memur durumu bir inceliyor, bir rapor tutuyor. Bu rapor hop değerlendirme komisyonunun önüne gidiyor. Ve eğer bu sizin ilk vukuatınızsa, yani ciddi de bir şey değilse, komisyonun ilk yapacağı şey size ceza kesmek değil, bakın burası kritik, sizi resmi olarak uyarmak. Yani bir dur bakalım diyorlar.
Bu uyarı meselesi o kadar kritik ki üzerinde biraz daha durmamız lazım. Çünkü bu sizin yaşadığınız korkuyla yasal gerçeklik arasındaki en kalın çizgi aslında.
Yani uyarı devletin size şunu demesidir. Bak, bir hata yaptığını gördük, farkındayız. Bu sana bir ikaz. Eğer bu şekilde devam edersen o zaman dosyanla ilgili daha ciddi düşünmeye başlarız. Gördüğünüz gibi bu aslında bir son değil, tam tersine kendinize çeki düzen vermeniz için size sunulmuş kritik bir fırsat.
Güzel. Peki ya uyarıya rağmen hatalar devam ederse? Hani o en çok korkulan dosyam kapanırsa ne olur sorusu var ya. İşte şimdi o soruyu varsayımlarla değil, net bilgilerle cevaplayalım. Korkuyu alıp yerine gerçeği koyalım.
İşte anahtar kelime, sihirli kelime bu. Israr etme. Yönetmeliğin 87. maddesi tek bir hatadan, bir unutkanlıktan bahsetmiyor. Uyarılara rağmen kuralları bile isteye defalarca ihlal etme durumundan, yani bir ısrar halinden bahsediyor. Demek ki neymiş? Bir kere imzayı unutmakla uyarılara rağmen sürekli imzaya gitmemek arasında hukuken dağlar kadar fark varmış.
Ve geldik muhtemelen en çok rahatlayacağınız bilgiye. Diyelim ki en kötü senaryo oldu ve dosyanızın kapatılmasına karar verildi. O zaman bile o korkulan şey olmuyor. Yani doğrudan kapalı cezaevine geri dönmüyorsunuz. Yönetmeliğin 87. maddesi bu konuda çok net. Kalan cezanın açık ceza infaz kurumunda çektirilmesi için işlem başlatılır. Bu bile en kötü senaryonun sizin zihninizdeki kadar kötü olmadığını gösteriyor.
Tamam, şimdiye kadar sonuçları konuştuk. Artık çözümlere geçme zamanı. Bu kısım çok önemli. Çünkü burada haklarınızı öğrenecek ve kontrolü tekrar elinize alacaksınız.
Haklı mazeret dediğimiz şey, unuttum ya demek değil ya da çok işim vardı gibi soyut bir beyanda değil. Hukukun kabul ettiği, ispatlanabilir, somut ve geçerli bir sebeptir. Ve bu sebebi belgelemeniz, inanın bana, hayati önem taşıyor.
İşte bu slide konuyu mükemmel özetliyor. Gelin gerçek hayattan örneklerle gidelim. Aniden hastalandınız, elinizde doktor raporunuz var mı? Allah korusun aileden birini kaybettiniz, ölüm belgesini aldınız mı? Yolda bir kaza geçirdiniz, polis tutanağı mevcut mu? İşte bunlar sizin o basit ihlalinizi hukuken sizi koruyacak olan haklı bir mazerete dönüştüren o çok değerli kanıtlardır.
Yani anlamamız gereken en temel şey şu: eğer elinizde geçerli, belgeli bir mazeretiniz varsa, hukuk sistemi sizi kuralları kasten çiğneyen biriyle aynı kefeye koymaz, koyamaz. Bütün mesele bu mazereti doğru zamanda ve doğru şekilde hukuka sunabilmekte.
Tüm bu bilgileri aldık, harika. Şimdi en önemli bölüme, yani sizin hemen şimdi ne yapmanız gerektiğine geldik. Bu sizin acil eylem planınız.
Bakın, adımlar o kadar net ki. Birincisi, vakit kaybetmeden o mazeretinizi resmi bir belgeye dökün. İkincisi, itiraz için size tanınan o yasal süreyi asla ama asla kaçırmayın. Çünkü o süre geçti mi, hak da geçer. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, bu süreci tek başınıza yürütmeye kalkmayın. Bir ceza avukatından profesyonel destek almak, bu durumda yapabileceğiniz en akıllıca hamle olacaktır.
Bugün buradan aklınızda kalması gereken en temel cümle bu olsun. Çaresiz falan değilsiniz. Hukuk sistemi size savunma yapma ve karara itiraz etme hakkı tanıyor. Önemli olan tek şey bu hakkı nasıl kullanacağınızı bilmek.
Şimdi bir saniye durup şunu düşünmenizi istiyorum.
Elinizde haklı, meşru bir mazeret varken yapılabilecek en büyük hata ne olur biliyor musunuz? Hiçbir şey yapmamak, korkup o hakkı savunmamak. Çünkü bunu yaptığınız an en kötü sonuca kendi kendinize davetiye çıkarmış olursunuz. Oysa asıl mesele o hakkı sonuna kadar kullanmak. Artık korku modundan çıkıp eylem moduna geçme zamanı.
Bu ve bunun gibi konularda daha fazla net, anlaşılır ve yol gösterici bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar hatırlatmakta fayda var, bu anlattıklarım genel bilgilendirme amaçlıdır. Sizin özel durumunuz için en doğru yolu bir avukatla konuşarak bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.